Hocam geçen gün kulak misafiri oldum. Bir arkadaşınızla elektronik penis gibi bir şey dediniz. Nedir o?
Elektronik penisler bir gerçek. Artık gelecekte hayatımızda olacak olan önemli icatlardan biri olacak. Mutluluk çubuğu, penil protezleri biliyorsunuz. Penil protez yapan firmalar, bu işin başındaki en ön plandaki firmalardan biri şu anda kendi portföyünde olan kalp pili tecrübesiyle birlikte artık elektronik bir şekilde hiç pompaya basmadan, pompa olmadan sadece deposu ve silindirleri olan penil protezlerle hayatımıza belki 5, belki 7 yıl içerisinde girmeyi planlıyor. Yani 2030, not edin bir tarafa, 2030-2032 yılları arasında. İnşallah biz de yaşarsak o dönemde eskiden takmış olduğumuz yüzlerce, binlerce penil protez hastasına bunu haberini yapacağız ve değiştirmek isteyen herkes için artık bir değiştirme furyası başlatacağız. Yani elektronik penisler geliyor. O zamanlar artık mutluluk çubuğunun ismi de değişir belki. O zamanlar biyonik penis veya biyonik çubuk olabilir. Biyonik penis ismi, onu ben de tuttum. İnşallah mutluluk çubuğu dediğimiz o çubuk mevzusunu artık çubuk değil biliyorsunuz. Tek parçalı protezler artık hayatımızın belki %1'i ikisi, %98'ini temsil etmeyen bir ifadeyi artık değiştirmemiz gerekiyor. Elektronik penisler gelince artık bu isim de değişecek.